Aşağı taraf ipi biraz gerelim. Pursiyi sürmeyi unutma. Pursik geride kalsa seni engeller. İpe basmayın. Süleyman.
Evet, Bodrum'dan Hacı Tansu hocama selamlar var. Ve onu 3 yıl önce söz vermiştim. Kitabını okuduğumda ve bu dağları tanıdığımda, daha önce de geldiğim için söz vermiştim, geldim. Hacı Tansu hocamla, Semih Başkanımızla ve tüm ekibe teşekkürlerimizi sunuyoruz. Cilo Dağcılığa da kutluyorum bu şartları bize uygun sağladığı için. Çok mutluyum, çok gururluyum. Çok teşekkürler herkese.
Bizler de sizlerle mutluyuz. Aslanım Beşir. Biz de sizlerle mutluyuz. Hoş geldiniz. Tabii şimdi de artık kuyruk olmuş. İnsanlar zar zor tırmanıyor. Arda arda kalabalık ekipler. Şimdi buranın arkasında ana kampa gidilecek. Cilo Dağları'nın artık rahat bir bölge olması kaynaklıyla dağcı grupları yoğun bir şekilde Cilo Dağları'na geliyor. Şu anda 4 ayrı grup tırmanışta. Reşko tırmanışı sonrası inişler teknik olarak devam ediyor. Emniyet aldı. Cilo Dağcılık Kulübü'nün faaliyeti olarak şu anda buradayız. Ve ip emniyeti alarak arkadaşları sağlıklı bir şekilde aşağı indireceğiz. Cilo Reşko Dağı 4137 ve Türkiye'de şu anda popüler bir durumda bütün dağcılar tarafından 3 grup dağcı tırmanıyor. Şu anda bir grup, iki grup da aşağıda, bir grup da buradan aşağı iniyorlar. Yoğun popülasyon devam.